Nuşirevan ismini daha önce duymuş muydunuz? Adaletiyle diyarlara nam salmış İran hükümdarı Nuşirevan. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin keşke Nuşirevan da benim ümmetimden olsaydı. Ben bu adil hükümdar zamanında doğmuşum dediği rivayet edilir. Hazreti Ömer'in Nuşirevan'ın adaletini dile getirdiği ve yaşadığı bir olay vardır. Amr bin As Mısır valisi iken şehrin en görünen yerine çok büyük bir cami yaptırmak ister. Fakat caminin köşelerinden biri Musevi vatandaşın arazisine taşar. Yahudi'ye ne kadar para teklif ederse etsin, arazisini satmaya razı olmaz. Bunun üzerine Amr bin As arazinin ortalama değerinin iki katı miktarı verir ve arazinin hakkı budur diyerek Yahudinin rızasının hilafına araziye el koyar. Yahudi seni halifeye şikayet edeceğim diyerek oradan ayrılır. Mekke'ye gider. Halifeyi sora sora bulmaya çalışır. Bir ağacın dibinde başının altına kerpiç koymuş uyuyan bir adam görür. Uyandırıp ona sorar. Halife kimdir? Benim der Hazreti Ömer. Yahudi önce inanmaz. Etraftan geçen insanların selam sana ey halife diye selam ettiklerini görünce ikna olur ve çok şaşırır. Durumunu halifeye anlatır. Hazreti Ömer de orada bulduğu bir kemik parçası üzerine Nuşirevan bizden daha mı adildi diye yazar ve adama verir. Bunu valiye göster, o gereğini yapar der. Yahudi yazılan şeyden bir şey anlamaz ve iyice umudu kesilmiştir. Ama diyecek bir şey olmadığı için olur der ve Mısır'a geri döner. Mısır'da bu kemik parçasını Amr bin As'a gösterince hemen arsasının kendisine verileceği söylenir. Olaya bir anlam veremeyen Yahudi, kemikteki yazının hikmetini sorar. Bunun üzerine Amr bin As anlatmaya başlar. İslamiyet'ten önce Ömer ve ben beraber İran'ın başkentine develerimizi satmaya gitmiştik. Gece bir handa konaklamaya karar verdik. Hancı paramızı ve develerimizi ücret karşılığında bana emanet edin. Yoksa çalınabilir dedi. Biz ise düşük bütçeli tüccarlar olduğumuz için buna yanaşmadık. Develerimizi hana bağladık, altın keselerini de yastıklarımızın altına koyarak uyuyakaldık. Sabah uyandığımızda develer de altınlar da yoktu. Bu durumu hancıya sorunca ben sizi uyarmıştım dedi. Mahallenin güvenlik sorumlusuna bizi gönderdi. O da hancıya emanet etseydiniz beni ilgilendirmez dedi, başından savdı. Bunun üzerine adaletiyle nam salmış Nuşirevan'ın huzuruna çıkmaya karar verdik. Ve bu durumu Nuşirevan'a anlattık. Nuşirevan, peki develeriniz ve altın keseleriniz güvende değil iken neden uyuyordunuz diye sordu.
Hazreti Ömer, biz sizi ve idarecilerinizi uyumuyor biliyorduk. Onun için rahat rahat uyuduk dedi. Amr bin As, Ömer'in bu cevabının kellelerine mal olacağını düşünürken hükümdar bu cevabı çok beğendi. Hey çölün Arap çocukları, doğru söylüyorsunuz. Halkımın huzuru için benim her zaman uyanık olmam gerekir dedi. Olayı araştırmak için bir hafta süre istedi ve o hafta boyunca sarayında bizi misafir etti. Bir hafta sonra Nuşirevan bizi huzuruna davet etti. Artık develerimiz bulunmuştu ve keselerimiz de oradaydı. İçindeki altınlar da tamdı. Nuşirevan'a teşekkür ederek, çok adil olduğunu söyleyerek işimiz halloldu artık. Müsaadeniz ile gidebiliriz dedik. Nuşirevan, şehirden biriniz doğu, biriniz de güney kapısından çıkın dedi. O zaman daha adil olduğumu göreceksiniz. Hazreti Ömer kendi çıktığı kapıda Nuşirevan'ın oğlunun asılı olduğunu gördü. Sebebini sorunca hırsızlarla işbirliği yaptığını öğrendiği için Nuşirevan kendi oğlunu da astırmıştı. Amr bin As da doğu kapısından çıkarken o kapıda birinin asılı olduğunu gördü. Bu adam kaldıkları yerin güvenliğinden sorumlu olan kişiydi. Hırsızlık olayında kusurlu olduğu için asılmıştı. Bütün dinlerin aslı hukuktaki eşitlik ve adalettir. Nuşirevan'ın bu kadar adalet hususunda hassas ve ölçülü olmasına rağmen çok yakınında ve devletinin içinde kendi menfaati uğruna yanlış yapanları en sert şekilde cezalandırması ve çok iyi seçerek görevleri ehline vermesi hususu bu hikayeyle açık bir şekilde anlatılmıştır. Her dönemde bu prensipler ve hassasiyetler geçerlidir. Nuşirevan, İran hükümdarı, adaletli ve adaleti sergileyen hükümdar. Videomuzu beğendiyseniz beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.